Yine kanaldan herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle internette bir video gördüm. Kadın böyle patlıcanı kesmeden çıkartıyor yani. İçinden kaç tane. Bir deneyeyim dedim. Olacak mı bakalım. Biraz bu patlıcanda bir yamukluk var. Patlıcanın kendisi yamuk. O yüzden bundan çok şey beklemiyorum. Yine de olacak gibi. Şöyle kadın üstünden bir çentik atıyor. Sonrası oluyor gibi. Sonra böyle devam ediyor işte. Mesela bu bir tane oldu şimdi. Bir tane daha. Kadın önce bıçağını dik götürüyor. Götürüyor. Ben götüremiyorum. Neyse bu şekilde devam ediyor. İşte şöyle iki oldu. Bakalım sonuç nasıl olacak. Şöyle aynı şekilde devam ediyorum. Normalde işte Remziye Sultan bundan 6-7 tane çıkartır. Ama biz 4 taneyi zorluyoruz. Bakalım. Bu da tamam. Hadi bir tur daha. Olacak gibi. Tamam. Şimdi çıkarma işlemine gidiyoruz. Şöyle kadın çeviriyor. Ya Allah. Oldu gibi. Şöyle. İçinde biraz kaldı. Onu alacağım. Neyse onu görmemiş sayalım. Şuradan biraz alıyorum üstünden. Sonra bir tur daha çeviriyorum. Bu da boşluk oldu. Neyse. Bunu da alıyorum. Hadi şimdi bir daha deniyoruz. Biraz daha alacağım. Bu güzel oldu. Şimdi bir tane daha çeviriyoruz. Bir iki tane yaptıktan sonra daha iyi olacak sanki. Tamamen içinde kaldı. Neyse. Sonuç olarak 4 tane çıkarttık. 4 tane. Bunu da içini boşaltırım. 5 tane. Neyse bir patlıcandan 5 tane. Fena değil. Şimdi birkaç tane yaptıktan sonra bir tane daha çekeceğim. Bence elim pratikleştikten sonra bakalım nasıl olacak.